Üçüncü dua da ihtiyaç dairesinde zişuurların duasıdır. Bilinç, şuur sahibi olanlar ihtiyaç anında Allah'ım işte benim şuna ihtiyacım var, ver diyor. Paraya ihtiyacım var, mala ihtiyacım var. Onu ver. Ya da hasta olmuş, Allah'ım şifaya ihtiyacım var, ver. Değil mi? Yağmura ihtiyaç var, Allah'ım ver. Evde geçime ihtiyacı var bazılarında, öyledir yani. Her şey şeydir ama evde geçim yoktur. Allah'ım ne olur bize geçim ver. Evet. Bir şey söylüyor yani ihtiyaç anında şuurlu, bilinçli olan kimselerin yaptığı dua. Evet. Duadır ki bu da iki kısımmış. Eğer ıstırar derecesinde gelse, yani ıstırar çaresizlik durumuna gelse veya ihtiyacı fıtriye tam münasebettar ise, fıtri ihtiyaçlara, fabrika ayarlarına uygun bir ihtiyaçsa veya lisan-ı istidada yakınlaşmışsa, istidat dedik ya az önce, istidat şeyine yaklaşmışsa veya safi halis kalbin lisanı ile ise ekseriyeti mutlaka ile makbuldür bu dua. Terakkiyat-ı beşeriyenin, yani insanların şu teknolojik gelişmesinin kısmı azamı, büyük bir kısmı ve keşfiyatları, yani buluşları bir nevi dua neticesindedir. Vehbi hocamız şey yazmıştı, bu icatlar hep dua neticesinde diye bir ara kitabı vardı onun, hatırladığım kadarıyla. Yani mesela bu mucitler ya rüyasında görüyor, ya işte kalbine birden benim kalbime doğdu diyor, bir ilham geliyor. Ondan sonra hemen o icadı buluveriyor. Bir şeyi keşfediveriyor. Evet. Bu demek mesela hani Edison için 1000 defa deney yapmış deniliyor. Yani 999 defa deney yapıp ya bu iş olmuyor deyip bıraksa duayı sonucunu alamayacak. Ama ısrarla 1000. kez dua ediyor. Cenab-ı Hak o fiili duadır o. 1000. kez de Allah bunu kabul ediyor. Hadi bakayım diyor. Ampulü parlat, yak. Ona ilham ediyor. O da hani ben buldum işte, ben buldum. Ya Allah ilham etti işte. Yani Allah ilham etmeseydi bulamayacaktın. Demek Allah'tan talep etme, fiili dua Allah'tan bir nevi taleptir. Allah da onun talebini yerine getiriyor.